Benim de bir hikayem var. Bir kolum diğerinden 23,4 santim daha uzun.
Selim!
Ve ben böyle doğmadım. Bir sürü doktora gittim. Hepsi çok şaşırdılar.
Hasta numarası 543367.
Üzerimde her türlü testi yaptılar.
Sonradan oluşan anomali. Oldukça sıra dışı bir durum. Yine de her iki kolun da aynı uzunlukta olması için bir yöntem var.
Dizüstü bilgisayarım 4 kilo 375 gram. Onu her zaman sağ elimde taşıdım. Bu yaptığım en büyük hataydı. Doktor yapılacak bir şey yok. Böyle yaşamayı öğreneceksin dedi. Kas gevşetici yazdı. Evime gönderdi. Başka bir doktor bilgisayarı bir süre diğer elimde taşımamı öğütledi. Böylece zamanla her iki kolum da yine eşit uzunlukta olabilecekmiş. Biri diğerinden daha uzun bir kol mu? Yoksa iki adet çok uzun kol mu? Ben böyle bir hayat istemiyorum.
Eski bilgisayarın seni değiştirmeden sen bilgisayarını değiştir. Intel Fantastik Değişim başladı. Tüm teknomarketlerde.